Ben Meryem. Meryem Nafiz Ahmet. Merhaba. Baba, beni onunla tanıştıracak mısın?
Kızının başına her ne geldiyse bundan sen sorumlusun, sen. Onun hiçbir kusuru yok.
Anne.
Bana söz ver, ona iyi bakacaksın.
Babaanne, babaanne.
Ne oldu? Annem, annem.
Anne.
Babaanne, sensiz bu dünyada yapayalnızım ben. Beni bir başıma bırakıp gidemezsin.
Anlat çabuk. Babaannenin önünde kabul ettiklerini. Hepsini tek tek anlat. Böylece bütün sorunlar çözülmüş olur.
Bu teyzemle gelininin sorunu. Onlar halletsin. Biz gidelim buradan. Gel Kuram.
Şafak Kuram'ın teyzesinin kızı. Biz ilk onlarda tanışmıştık.
Çekil git buradan. Defol. Yürü. Yürü.
Yine mi Hena? Yine mi aynı şey? Neden böyle?
Mutlu Ol yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.